Alo Hamiyet. Rahat uyudu mu Ece? İyi iyi. İyi kuzum, tamam, bir şey olursa haber verirsin. Ben buradayım, bakıyorum arada camdan. Tamam. İyi geceler. Filmi izle sen.
Ulan hayatım sana nikah şahitliği yapmakla geçti.
Bana bak, Bülent'le aynı deftere imza atıyorsunuz ha. Ağzını hayra aç.
Hayırlı bir şey yok ya. Sen istediğinde biz orada işte. Sıkıntı yok yani. Ben atarım imzayı.
Vallahi kocam çok öngörülüdür, ayıptır söylemesi, hep de tutar.
Tabii ki defteri her zamanki gibi bir hanımefendiye teslim ediyorum. Ben de diyorum efendim çünkü hanımefendi geçen sefer kaybettim. Ne olur ne olmaz. Ne oldu, uyuyamadın mı?
Kalktın mı sen?
Ağladın mı sen?
Yok ya, öyle işte görünce şey yaptım. Etkilendim.
Ne oldu? Mutlu günlerimiz aklına geldi. Üzüldün, ağladın işte. Özledin. Ne var, niye yalan söylüyorsun?
Sonra o mutluluk nasıl bozuldu o geldi aklıma. Yaptıkların geldi. Başımıza gelenler geldi.
Neyse ya. Biz hala o günlerdeki gibi olabilirdik ya.
Ben bir şey yapmadım ki. Yine olabiliriz.
Çok erken Ali, daha çok erken. Ben gidiyorum.
Ama imkansız değil yani.
Ben eve gidiyorum. Sen bir şeye ihtiyacın olursa ara.
Sinem, bir şey söyleyeceğim. Ben burada beklerim seni. Olmaz demedin, imkansız demedim. Yemin ediyorum burada beklerim, taş olurum. Sabrıma şaşırırsın, heykelimi yaparlar bekleyen adam diye.
İyi geceler.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.